Evet arkadaşlar. Ee, kaçtı? onda çıktık. Baia Mare'de saat bir. Tahmini bir yarım saat, hadi kırk beş dakika olsun. Hadi yuvarlayalım bir saat olsun. Bir saat sonra yola çıkarız inşallah. Mihail, ha burayı işaretlemiştim ben aslında. Doğru. Yanlış yer işaret. Ha burası trafik kapalı olduğu için. Cadde işaretlediğim için. Daha devam ediyordu. Evet, burası aslında güzel bir memleket. Spanta diye mezarları meşhur bir köy vardı. Tam e, Ukrayna sınırında. doksan küsür kilometreydi. Bak orada da motorlar var. doksan sekiz kilometre gidiş geliş bayağı vaktimi alacaktı. Dedim bir mezarlık için. Dedim gidip gelmeyeyim, günümü yemeyeyim. Çünkü Transfagaraşan'ı ee, söyleyeyim. Geçmek istiyorum oradan inerken. Az bir şey yolumu saptıracak ama olsun. Biraz serinleyelim. Uzun zamandır ilk defa terlemeye başladım giderken. Şehir içine girince zaten sıcaklık artıyor. Matias, Mihail, e, Michel İngilizce biliyorsunuz, biliyorsanız. Onun Romancası Mihail. O da Matias yazıyor ama katedral de bayağı muhteşemmiş. Görkemli, ha yanlış oldu. Görkemliymiş. Nerede bizim telefon? Evet, meydan bu. Ha şurada yazıyor bakın. E, belediye binası. Cluj. Cluj napoca. Ama Türkçe'de e, Türkiye haritasına bakarsanız Kaloşvar yazıyor. Romance'de alakası yok. Hani şey benziyor mesela Konstanta buradaki adı, Köstence Türkçe adı gibi. Ama burası alakasız yani. Şöyle çekelim. Sonra yollanacağız zaten. Çekilin de. Ben çekiyorum. Siz geliyorsunuz ya. Yapmayın böyle şeyler. Değil mi yani? Şimdi seyfi yapalım mı? Bayağıdır yapmıyorum seyfi. İşte şöyle etrafa bakın.
İdare eder. Öbür tarafta bir şey var ama hemen haritamıza bakalım. Siz etrafa bakın durun. Şu binaların arkasında bir şey varsa gidelim oraya. Yürüyelim bari biraz. Böyle biraz tuhaf durduk arı ortada. Evet, San Mikael Katolika. Yani Katolika. Ha bu, bu şey Romanlar Katolik doğru. Herhalde. Bakıyorum. Bakıyorum. Momentul Mattia Corvin. Ha, Corvin ya. Şeyin. Bir dakika, yanlış olmasın. Değil mi? Yanlış bilgi vermeyelim. Buradan şeye gideceğiz. Onu da söyleyeyim. Şuraya yazalım. Kaloşvar. Kaloşvar dedik. Romanya'nın ikinci büyük popüler şehriymiş. Allah Allah. Burada da botanik parkı var ama oraya vakit yetmez. Şurada bir anıt var. Oraya bir bakalım. Ha, sadece Türkiye'de değilmiş. Baksanıza şunlara. Veletlere. Araba yıkıyorlar. Bedava araba yıkama servisi. Ha, kepazeler. Oo, orada bak fıskiyeler var. Aha. Çocuk nereye gitseniz çocuk değil mi? Aynı yerde. Fark eden bir şey yok. Su gördüm mü dayanamıyorlar. Neyse, internet açılmıyor. Bir sıkıntı var. İyi, kaldırımlara motor çıkıyor ya. İyi, sevdim ben bu işi. Karşıya geçmeye gerek yok. Şurası karşı taraf. Söyleyin. Trafiğe kapalı belli, belli oluyor. Çan Kulesi ya. Evet, anıt. Ama neyin anıtı? Evet, dönelim, yeter bu kadar. Gene altyazı olarak vereceğim ben size herhalde. Zaten restorasyon da belli. İçeri giriş yoktur büyük bir ihtimal.
Aslında biraz otursak gerek yok. Şimdi şeye gidiyoruz. Ee, ko-, ne? Korini var. Korinor. Bir tane şato var. Gayet güzel korunmuş. Ve çok eski. Romanya'nın eski şatolarından. Oraya gideceğiz. Oradan sonra bugünlük kapatacağız bugünü. Kalacak yere bakacağım. Evet, dün akşamki o da güzel. Çok hoşuma gitti. Ve de çok uygun. seksen beş lira. seksen beş lira. Şimdi kaldığım hemen hemen ya birinci ya ikinci ucuz ev. Şuradan gitse miydim? Abi gerek yok ya. Kaloşvar'ı gördük işte. Önemli meydanı burası. Urini. Urini meydan demekti. Avrupa'da zaten meydan çok. Oh. Bak rehabilite, rehabilite ediliyormuş. Bir serici Romano Katolik ee, içi daha beter. Resim var, var orada. Şuradan bir şey. Hatıralara bakalım. Polislere bak. Yollar güzel ama arkadaşlar. Şehirler arası yollar güzel. Her ne kadar şey yok, emniyet şeridi yok. Sokakmış orası. Yollarda emniyet şeridi yok. Ukrayna var ya, buranın tırnağı olamaz ya. Yol, yol açısından rezillik, kepazelik ya Ukrayna. Bir de Lviv büyük şehirlerinden birisi. Nasıl büyük şehir ya? Kepazelik ya. Başka bir şey değil ki. Romanya yolları gerçekten güzel. Exchange. Biz sabah ucuza bozdurduk ya. Biraz daha bozdurayım mı? Şatoya gireceğiz. Be, çıkışta da benzin alacağım. Yarın da Romanya'dayım. Kaç? dört yetmiş. Bana biraz müsaade. Biraz daha euro bozdurayım. Hadi görüşürüz.